Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerikan seviye altı ağır tank olan M altı tankı ile savaş yapacağız. Ee, şu an takımımız iyi durumda. beş tane, dört tane yedi seviye, beş tane yedi seviye var. Güzel, onlarda da beş tane yedi seviye var. Ama bizim takımımız bana göre bir adım daha önde gibi. Yani bu savaşı kazanma yüzdemiz daha fazla olması lazım diye düşünüyorum. Şimdi oyuna dönelim. Ben o, bu haritada ortadan bastırmayı, ortadan yani bu evleri kullanarak ortadan bastırmayı seviyorum. Şimdi önümüzde bir V K var. V K yirmi sekiz sıfır bir. O arkadaşımız orada bekledi. üç, üç tane tank açıldı. Biri T elli, biri E yirmi beş, biri de Panzer dört E. T elli E yirmi beşe yardıma geldi şu an. Orada bizim takım arkadaşımız sıkışmış, sıkışmış durumda. Ben ona yardım etmeye giderken takım arkadaşımız maalesef öldü, patladı. Şu anda ikisinin, üçünün de spotlaması gitti. Ama ben onların yakında olduğunu düşünüyorum ve T elli çıktı. Bana bakmıyor. Çok güzel bir atış. iki yüz otuz. Şimdi ilerlesem mi diye düşündüm. Evet. Ya, o hasar aldık. Hem paletimi hasarladı. Hem de canım gitti. Paletini kırdım. Paletini kırmasaydım, atışımı biraz daha sakin olup ateş etseydim şu an patlatmıştım. Ekimi almış olacaktım. Neyse ki bana orada hasar veremedi. Arkadaşımız Panzer dört bana yardım etti diyebiliriz. Çok güzel bir atış. yüz doksan üç hasar verip paletini kırdım ve E yirmi beş dönemez çünkü tank avcısı. Paleti dönmüyor. Evet. iki yüz elli sekiz canı kaldı. Ben şu an altı yüz altmış dört hasardayım. Ve dondu. iki yüz elli sekiz ilk kilimi aldık. dört, dokuz yüz yirmi iki hasardayız. Panzer, Panzer dört E açık. Vurdum ona iki yüz elli dört. Ona çok güzel bir atış daha. Şimdi Panzer dört E'nin yanına yaklaşıyorum.
İnşallah orada onu ikinci kilimizi, ikinci kilimiz olur. Panzer dört E bana bakmıyor. Arkasından bir atış, çok güzel. Çok güzel bir atıştı. Şu anda bin dört yüz iki hasardayız. Ben burada giderken evlerin arasından çıkacağım. Sol taraftan gitmeyeceğim yani. Bu sağ tarafı tekrar yanaşacağım. Önümde Panzer dört E var. Ben onun çok fazla düşmana gözükmemesi lazım. Çünkü delici mermiyle bile patlayabilir. Çünkü canı çok az. Ve durdu, bekledi. Ben çıktım. Baktım kimse yok. Kimse yok. E, Type elli sekiz açıldı, evet. Type elli sekiz orada önüne gidip sıkacaktım. Geri kaçtı. Düşman kapağını gördüm. Taretinden vurdum, evet. Şu anda bin altı yüz kırk üç hasardayım. O bana hasar verdi. Ben de ona hasar verdim. Bu alışverişten ben yararlanabilirim. Çünkü takımımız on bire dört önde. Ben sektirdim şimdi. Arkasına baktım, çıktı. Atışımı yaptım. Çok güzel atış. O da bize hasar vermeyi başardı. Ancak takımımız on üçe dört önde. Şu anda Type elli sekiz üç kişinin arasında sıkışmış durumda. Ve arkadaşımız ona atış yaptı. Ben de vurdum onu. bin dört yüz yirmi altı hasardayım. Şimdi ilerliyorum. on dörde dört takımımız önde. on dörde beş oldu. Şu an gözükmüyor tank. Hala gözükmüyor. Evet, açıldı, bana atışını yaptı. T otuz dört görebiliyorum. Kımıldadı. Bu atışımı yaptım. iki yüz elli üç hasar ve bana sıkmaya devam ediyor. Arkadaşımız işini bitirdi. Bu savaş iki bin yüz yetmiş dokuz hasarda bitti. Beni e, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki World of Tanks videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.